Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz nedir? Teker. Tekerin, tırın tekeri ve traktörün tekeri. Bu traktörün tekeri arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmeniz lazım. Her zaman ne zaman tıra binerseniz binmeden önce bunu kontrol edeceksiniz. Tamam mı? Böyle bir çekice ihtiyacınız var. Plastik. Geldiğiniz zaman şöyle bir kontrol edeceksiniz. Mesela böyle bir çekiçle vuruyorsunuz. Tamam mı? Şöyle vuruyorsunuz. Zaten sesten anlaşılır dolu mu değil mi? Yani hava kaçırıp kaçırmadığını böyle yapıyorsunuz. Bir de üstten de böyle yapıyorsunuz. Evet, sapasağlam bu teker, tamam mı? Bunu bu şekilde kontrol ediyorsunuz. Sonra üste bakıyorsunuz herhangi bir kırık, dökük veya bir çatlak var mı yok mu diye. Sonra kulağınızı şöyle yanaştırıyorsunuz. Bir ses var mı? Hava kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye, tamam mı? Bunun ben İngilizcesini biliyorum ama anlatsam kim anlar? Şimdi burada exposed cord diye bir şey var. Bir tel var burada, tamam mı? Bunun adı exposed cord. Tamam mı? O exposed cord burada bulunuyor, bu teller. Buralarda bir yerde bulunuyor. Buna da kontrol edeceksiniz. Şöyle bakacaksınız. Buralarda bir herhangi tel görünüyor mu? Bir çıkış var mı? Yani bir çıktı mıktı bir şeyler var mı diye böyle elinizle şöyle yapacaksınız, bakacaksınız. Sonra içeriye doğru, içerisine doğru da oraya da bakacaksınız. Orada exposed cord var mı diye, yani tel çıkmış mı çıkmamış mı diye içeriden böyle bakacaksınız. Ondan sonra şimdi en önemli olan wheel fasteners. Wheel fasteners tight and secure, yani sıkı ve güvenli. Tight and secure. Fasteners bu. Fasteners. All the nuts, wheel fasteners present, tight and secure. Bu İngilizcesi. Şimdi bunların şöyle kontrol edeceksiniz, tamam mı? Tane tane böyle. Sıkı mı değil mi, gevşek mi değil mi? Bunları tane tane böyle kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. İyice kontrol ediyorsunuz. Ona göre sonra buraya bakıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonra burada hava kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye burada da bir sıkıntı yok. Aynısını bütün tekerleklere yapacaksınız arkadaşlar. Aynısını bütün tekerleklere yapacaksınız. Başka yolu yok. Mecbur. Diğer tarafa da geçip aynı şekilde yapacaksınız. Öbür tarafa da geçip aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bu nokta çok önemli. Tekere kesinlikle kontrol edin. Çekiçle de yani bütün tekerlekleri kontrol edin. Eğer herhangi bir hava kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye her zaman kontrol edin arkadaşlar. Böyle bir bakın, tamam mı? Evet.
Wheel fasteners, wheel rim present, no crack, no damage, no broken, tight and secure. Ondan sonra bunu söyleyeceksiniz İngilizce. Wheel rim. Wheel rim. Bunun adı wheel rim. No crack, no damage. Çatlak yok, kırık yok. Tight and secure. Sıkı ve güvenli. Tamam mı? Bunları hepsini kontrol ediyorsunuz. Özellikle bu tekerin dışını her zaman yük alırken almadan ne zaman tıra binerse muhakkak kontrol et. Kesinlikle. Ya siktir et, boş ver işte, yok bizim teker sağlamda ya Allah yazdıysa olur da falan, bunlar boş işler. Her şey senin elinde. Allah'ın elinde. Allah ne yapsın? Sen şimdi bu çatlaksa, patlıyorsa Allah'ın suçu ne burada? Bu senin elinde olan bir şey, tamam mı? Sen bunu kontrol edeceksin, sonra da gideceksin. Allah'a emanet gideceksin. Mesele bu. Ben bunu size anlattım. Daha da fırsat buldukça aynı şekilde size anlatacağım.